Herkese merhaba arkadaşlar. Arçelik, Beko, Altus'larla genel sıkıntılardan bir tanesi. Yani kronikleşmiş aslında makine yaşı itibariyle de. Makine çalışmadığı halde içerisine su alıyorsa makine şu an kapalı. Kapatalım. İçerisinde makineyi açtığınız içerisinde su var. Su boşaltmayı düşünüyorsanız şuraya bakın. Buradan aşağıya doğru su geliyorsa bu şekilde ince şekilde sızma. Bu sabahtan akşama ya da akşamdan sabaha içerisinde su dolar. Şu an su vardı, ben boşalttırdım. Bunun çözümünü beraber yapalım. Şimdi öncelikle makineyi kapatıyoruz. Makineyi bu şekilde öne doğru hafif yatırıp arkasındaki suyu çeşmeye kapatmış olacağız tabii ki. Bunu kapatıyoruz. Şurada sağda iki tane vida var. Bunu açtık. Yani yalandan komple makine sağını solunu dağıtmaya gerek yok. Kolay yoldan bu şekilde yapabiliriz. Aşağı doğru kasıp vidayı alıyoruz. İki tane kablosu var buna giren. Bunları çıkartıp bu şekilde parça elimize geldi zaten. Bunu penseyle bu şekilde kelepçesini açıp yeni parçamızı takıyoruz. Söktüğümüz gibi topluyoruz. Kablolar da burada. Bunları üzerinde yerleri var zaten.
Makinemizin tamiratı bu kadar. Yaklaşık 4,5 dakikada. Üst üste koysam 5 dakikada makineyi tamir ettik. Şu an bir çalıştıralım. Abla çeşme. Şu an hazır. Siz de elinizden geliyorsa kendiniz yapabilirsiniz. Kanalıma abone olabilir, beğeni yapabilir, yorum yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmazsanız bir Allah razı olsun diyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler.